Başka bir mekanda tam da kız arkadaşıyla oturan İbrahim Toraman'ı görüntüleyeceğiz derken ikili hesabı ödemiş masadan kalkıyor bile. Önce Beşiktaşlı futbolcunun kız arkadaşı çıkıyor. Ardından İbrahim Toraman toparlanıyor, masadaki eşyalarını alıyor ve o da tek başına çıktığı mekandan tek başına olarak aracına biniyor. Valeye verdiği bahşiş gözükmesin diye de büyük uğraş sergiliyor doğrusu.
Gel abi. Arkadaşım
Aç falan değil yani abi.
Yok, Kolay gelsin.
Başka şey değil.
İyi akşamlar.
Aynı İbrahim Toraman'ı ertesi gün Boğaz sahilinde arabasıyla trafik kontrolüne takılmış halde görüntülüyoruz. İddialara göre ünlü futbolcu direksiyonu arkadaşına vermiş ve kendisinin üflemesi gereken alkol metreyi de arkadaşı üflemiş. Arabanın içinde bulunan bir kadının yüzünü gizlemesi de dikkat çekiciydi doğrusu. Durun durun, arka koltuktaki İbrahim Toraman'ın stres ve sıkıntıdan olsa gerek ellerini nasıl ovuşturduğunu siz de fark ettiniz mi? Toraman'ın sıkıntısı bir yana, direksiyondaki kişi alkol metreyi üflemeden önce hızlı hızlı mentollü olduğunu tahmin ettiğimiz bir sakızı ısrarla çiğniyor ve alkol metreye üflemesini görevli memura bir türlü beğendiremiyordu.
Var mısın abi yolda? Değil mi? Ben de görüyorum zaten abi. Lütfen bak. Kamera gördüm abi. Abi kesme normal üflesene şunu be abi. Lütfen abi. Lütfen. Lütfen buyurun. Abi ben de zaten ondan dolayı istedim abi. Ya abi normal Allah üflesene şunu abi. Hayır abi şunu.